Herkese merhaba. Bugün hepimizin bir noktada sorduğu bir soruyu ele alıyoruz. Hangisi daha sağlıklı, yürümek mi yoksa koşmak mı? Hangisini tercih etmelisiniz ve neden her gün hareket etmek bu kadar önemli? Hepsini sizin için açıklayacağız. Haydi başlayalım. Günlük hareket etmenin önemi. Vücudumuz hareket etmek için yaratılmış. Tüm gün oturmak hiç de iyi değil. Kaslarımız, eklemlerimiz ve hatta iç organlarımız biraz hareket etmeyi çok sever. Günlük yürüyüş ya da koşu sadece fiziksel sağlığınız için iyi değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da büyük ölçüde artırıyor. Hareket ettiğimizde kan akışı artar, bu da beynimize daha fazla oksijen taşır. Bu da daha net düşünme ve daha mutlu bir ruh hali demek. Ayrıca düzenli hareket stres seviyenizi düşürür. Yani çift kazanç. Ama büyük soru şu, yürümek mi yoksa koşmak mı daha iyi? Yürüyüşün faydaları. Yürümek yapabileceğiniz en basit ve doğal egzersizlerden biri. Eklemlere yük binmez, bu yüzden her yaş grubu için uygun. Sağlıklı olmak için ter dökmenize gerek yok, değil mi? Yürümek vücudunuza fazla yük bindirmez. Bu da uzun vadede eklem sağlığı için harika. Kalp sağlığını iyileştirir ve kan basıncını düşürebilir. Eğer biraz kilo vermek istiyorsanız, yürüyüş yeni en iyi arkadaşınız olabilir. Kalorileri hızla yakmazsınız ama unutmayın, yavaş ve istikrarlı olan kazanır. Üstelik yürürken doğanın tadını çıkarabilir ya da sadece kafanızı boşaltabilirsiniz. Eğlenceli bir bilgi, tarihteki en iyi fikirlerden bazıları yürürken gelmiş. Ayrıca yürüyüş harika bir sosyal aktivitedir. Bir arkadaşınızı ya da ailenizden birini alın, işte hem yürüyüp hem de bağ kuruyorsunuz. Eğer köpeği gezdirirseniz ekstra puanlar sizin. Koşmanın faydaları. Şimdi koşu, işlerin biraz yoğunlaştığı yer burası. Kalorileri hızlıca yakar. Bu yüzden kilo vermek için acele ediyorsanız koşu sizin yanınızda. Ama faydaları bununla sınırlı değil. Koşmak endorfin salgılar, yani iyi hissettiren hormonlar. Hiç koşucu coşkusu diye bir şey duydunuz mu? Evet, gerçek. Koşu ayrıca kalbinizi güçlendirir ve dayanıklılığı artırır. Tüm vücudu çalıştıran bir egzersizdir ve sizi bir üst seviyeye taşır. İşte bir bonus. Koşu kemiklerinizi güçlendirir. Koşmanın vücuda uyguladığı etki kemik yoğunluğunu artırır. Bu da yaşlandıkça sağlam kemiklere sahip olmanız anlamına gelir. Ama uyarı, koşmak eklemler için daha zor olabilir. Bu yüzden ısınmayı ihmal etmeyin ve iyi ayakkabılar giyin. Dizleriniz size daha sonra teşekkür edecek. Peki hangisi daha sağlıklı?
Yürümek mi koşmak mı sorusunun cevabı tamamen size bağlı. Eğer eklem problemleriniz varsa ya da daha yavaş bir tempoyu tercih ediyorsanız, yürümek sizin için en iyisi. Yavaş ve istikrarlı ilerleme zamanla etkili olabilir. Ama daha hızlı sonuçlar istiyorsanız ve meydan okumayı seviyorsanız, koşu sizin tercihiniz olabilir. Daha fazla kalori, daha az zamanda ama biraz daha yoğun bir şekilde yanar. Aslında neden ikisini birden yapmayasınız? Bazı günler yürüyüş yapın, bazı günler koşun, değişiklik yaparak taze tutun. Vücudunuz size teşekkür edecek ve sıkılmayacaksınız. Ne sıklıkta yürümeli ya da koşmalısınız? Uzmanlar haftada en az 150 dakika orta düzeyde egzersiz, yürüyüş gibi ya da 75 dakika yoğun egzersiz koşu gibi öneriyor. Bunu istediğiniz gibi bölün. Yeni mi başlıyorsunuz? Günde 10-15 dakika yürüyüş harika bir başlangıç olabilir. Koşucular için kısa mesafelerle başlayın ve vücudunuzu dinleyin. Sakatlanmamak için hızınızı ve mesafenizi yavaş yavaş artırın. Her gün daha fazla hareket etmenin basit yolları. Herkesin her gün koşu yapacak ya da uzun yürüyüşlere çıkacak zamanı olmayabilir. Ama sorun değil. Gününüze daha fazla hareket katmanın basit yolları var. Asansör yerine merdivenleri kullanın. Arabanızı daha uzağa park edin ve biraz daha yürüyün. Ev işleri yaparken dans edin. Evet, dans edin. Telefonla konuşurken yürüyün. Bu küçük değişiklikler zamanla birikir ve fark etmeden daha fazla hareket etmiş olursunuz. Sonuç ve tavsiyeler. Hem yürüyüş hem de koşu sağlığınız için harikadır. Her birinin kendine has faydaları var ve en iyi seçim hedeflerinize ve yaşam tarzınıza bağlı. En önemli olan harekete geçmeniz. Vücudunuzu dinleyin, size uygun olanı bulun ve devam edin. Hareket yaşam demektir dostlarım. Bugün ilk adımınızı atın ve daha sağlıklı bir geleceğe adım atmaya başlayın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tabii ki abone olup bildirimleri açarak sağlık ve iyi yaşamla ilgili daha fazla ipucunu kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hareket etmeye devam edin.